Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şarkı okuyorum. Yorumlara yazın. Güzel bir kelime örneği. Başlıyorum. Bir kulübenin içinde bir köpek, bir kulübenin içinde bir köpek, bir kulübenin içinde bir köpek ya. Bir kulübenin içinde bir köpek, bir kulübenin içinde bir köpek, bir kulübenin içinde bir köpek ya.
İnternete koysam ne para verirler bana ha?
Bir kovanın içinde arı, bir kovanın içinde arı, bir kovanın içinde bir arı. Bir kedi yuvasında bir kedi, bir kedi yuvasında bir kedi, bir kedi yuvasında bir kedi. Bir at yuvasında bir at, bir at yuvasında bir at. Ya. İşte bunlara göre, işte bunlara göre, işte bunlara göre hangisi iyi? İşte bunlara göre ya, işte bunlara göre ya, işte bunlara göre ya, ya Rabbim. Sizlere göre bir kelebek ne kadar iyidir? Hadi kelebek yuvasında bir kelebek ne yapıyordur sizce? Hadi gidelim de bir bakalım. Ne vardır orada bir kelebek? Kelebeğin adı ne bilmiyoruz ki. Hadi soralım. Hadi soralım. Dık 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 tak tak. Dık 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 tak tak. Dık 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 tak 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 dık. Dık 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 tak tak. Dık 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 tak tak. Dık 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 tak tak. Geldik işte kelebeğin yuvasına. Hadi soralım onun ismini.
Bilseydin kovalamazdık.
Kelebek, kelebek, yavru kelebek, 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 yavru kelebek. Adın ne senin? Adın ne senin? Merak ettim çok, çok merak ettim. Söyle hadi bana, söyle hadi bana, söyle hadi bana, söyle. Benim adım Minnoş, benim adım Minnoş, benim adım Minnoş. Sevindim Minnoş, sevindim Minnoş, sevindim Minnoş. Hadi gel, hadi gel, hadi gel Minnoş. Kelebekleri çok severim. Min, minnoş. Minnoş, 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 minnoş. Minnoş, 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 minnoş. Bir küçük yavru bir kelebek. Adı minnoş, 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 adı minnoş. Küçük bir çocuk var orada, adı Eymen.